Ya esnaf sanayi işi yapsınlar. Yani biz esnaf çok bunlar için can sağlığı. Biraz yola gir.
Burada ciddi sorunlar vardı. yirmi beş sene yıl önce organize sanayinin kurulduğu yıllarda donatısız bir beton kuruldu. Tabii betonun da bir ömrü var. Sonuç itibariyle betonda yıpranmalar meydana gelmeye başlamıştı. Toplam iki bin üç yüz metreyi asfalt olarak kaplamış olacağız. İlk etapta arkada gördüğünüz makinalarımızla birlikte e, Karayolu Ulaşım Köprüsü'ne, yani çevre yolu olarak kullanılan organize sanayinin içinden geçen, sağ olsun e, bizim organize sanayi başkanımız o noktada bize gerekli anlayışı göstererek organize sanayinin içinden olan bölümden yolunu da verdi. Ve şimdi biz organize sanayinin tamamını asfaltlayarak buradaki konforu bir nebze daha artırmış olacağız.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Hilmi Güler Bey abimiz olur. Kendisi, önce ona teşekkür ediyorum. Daha sonra Genel Sekreterimiz burada, ona çok teşekkür ediyorum. Ulaşma Daire Başkanımız burada, teşekkür ediyorum. Muhtarımız da yanımızda. Asfalt tabii aşındı. Aşındıktan sonra alttaki beton çıktı. O da hızla yıpranıyor. Bu anlamda Büyükşehir Belediye Başkanımızı ziyaret ettiğimizde bize gerekli anlayışı gösterdi. Bunun sözünü vermişti. Sağ olsun işte, işte genel sekreterimiz ve daire başkanları hep beraber el birliği vererek şu anda asfalt çalışması başladı. Burada beş bin üzerinde çalışanımız var. Bir yıl içinde sayımız altı bine çıkacak. Hızlı bir trafik var. Bunun haricinde işte bizden istedikleri bir çevre yolu bağlantısı vardı. Kendilerine Sayın Başkanım da söyledi, genel sekreterim.
Müsaade istedi, hemen ver. Karşılıklı görüş içinde, uyum içinde <clears throat> bunu yaptık. E, hizmetten memnunuz. Allah izin verirse hava da iyi gidiyor. üç beş günlük bir iş var burada. Yapıldıktan sonra caddemizde tamamen asfalta yürüyecek. Hem sanayicimiz mutlu olacak. E, efendim gelen geçen yolcularımız, efendim çalışanlarımız da konforlu bir yolda seyahat etmiş olacak.
Başkanıma, Genel Sekreterime, Organize Sanayi Başkanı Murat Bey'e çok teşekkür ediyorum. Güzel bir proje. Yan tarafta görüldüğü üzere güzel bir sağlık ocağımız var. Aynı zamanda oraya da hitap ediyor yaptığınız yol. Geniş anlamda yüz on iki istasyonuyla beraber. Çok güzel şeyler olacağına umut ediyoruz. Mutluyuz, memnunuz.
Evet, efendim çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Lütfen çiçeğimizi kabul edin.
Yani büyük incelik gösterdiniz.
Evet.
Yani bir sürpriz yaptınız.
Evet.
Ben bu nazik davranışından dolayı size teşekkür ediyorum.